Herkese selamlar, evet ilk ürünümüz polar kılıflı sıcak su torbası, 15 lira. Dörtlü yılbaşı temalı renkli çocuk çorap seti, toplam 19 lira. Kaktüs ve sukulent saksı seti, toplam 25 lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkürler. Kirli çamaşır sepeti ve banyo dolabı, 185 lira. Katlanabilir minder, 239 lira fiyatı. Uzun kollu oduncu gömleği, XL'ye kadar beden bulunmakta, 79 lira. Dekoratif ahşap saksılık, 35 lira fiyatı. 3 boyutlu kedi modelli yastık, 25 lira. Gökkuşağı renkli çocuk odası avizesi, 20 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Pratik sallanabilir ve tekerlekli anne yanı beşik, 449 lira. Kadın topuklu bot, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 119 lira. Orta sehpa, 199 lira fiyatı. İki çekmeceli ahşap komodin, 135 lira. Tilki modelli ve pamuklu çocuk bornozu, 85 lira. Beşli saklama kabı seti, toplam 21 lira. Çift katlı çelik termos, 2 litre kapasiteli, 95 lira. Üçlü tencere seti, toplam 245 lira fiyatı. 6 parça meşrubat bardağı seti, toplam 25 lira. Bayan mont, XL'ye kadar beden bulunmakta, 200 lira. Çift renkli kase, tanesi 12 lira. Nako pırlanta amigurumi yapımı seti, toplam 50 lira. Bayan panduf, 36 ile 41 numara aralığında bulunmakta, 25 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Desenli tek kişilik mikrofiber yorgan, 75 lira. Kırmızı renkli 5 parça banyo seti, toplam 60 lira fiyatı. Katlanabilir çamaşır sepeti, kova ve maşrapa seti, toplam 40 lira. 3 bölmeli saklama kutusu, 25 lira. Emaye yoğurt tenceresi, 3 litre kapasiteli, 45 lira. Emsan markasına ait kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 65 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
3 adet saksıda lavanta bahçesi, 65 lira. Fakir çay makinesi, 2 yıl garantili arkadaşlar, 270 lira. Kiwi markasına ait yağsız fritöz, 3 yıl garantili, 380 lira. Desenli dijital baskılı yastık kılıfı, 11 lira. Sarı çiçek desenli ve kaymaz tabanlı ikili banyo halısı, 25 lira. Arzum markasına ait mikser, 2 yıl garantili, 150 lira. Çift kişilik pamuklu battaniye, 40 lira. Duvar askılığı, 40 lira fiyatı. 6 adet çorba kasesi seti, toplam 25 lira. Pamuklu mutfak önlüğü ve eldiven seti, toplam 26 lira. Arzum Mutfak Şefi, 4,5 litre kapasiteli, 3 yılda garantili arkadaşlar, 999 lira. Altılı pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam 34 lira. Renkli şoklanmış ilkbahar pampas, 16 tanesi toplam 14 lira. Bisiklet yaka kazak, XL'ye kadar beden bulunmakta, 30 lira fiyatı. Emaye çaydanlık takımı, 75 lira. Tefal markasına ait ızgara tava, 26 santim boyutunda, 80 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, tekrardan çok teşekkürler. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 9 lira. Siyah oval set üstü cam ocak, 400 lira fiyatı. Düdüklü tencere seti, içerisinde 4 ve 6 litre kapasiteli 2 tane düdüklü tencere bulunmakta, toplam 350 lira. Dikdörtgen servis tepsisi, 25 lira. Elektrikli ayaklı ısıtıcı, 2 yıl garantili, 160 lira. Polar tek kişilik battaniye, 50 lira. Triko kazak, XL'ye kadar beden bulunmakta, 35 lira. Çalışma ve kahvaltı masası, 35 lira. 8 parça servis takımı, 35 lira. 16 parça servis seti, toplam 45 lira. Şafır üçlü havlu seti, toplam 24 lira. Ayaklı pasta standı, 22 lira fiyatı. Çift taraflı 7'li kırlent kılıfı seti, toplam 80 lira. Polar ipli bere, 10 lira. Beyaz renkli dokuma masa örtüsü, 20 lira. 6 adet mermer desenli kayık tabak seti, toplam 30 lira. Balık, börek ve krep tavası, 32 santim boyutunda, 49 lira. Fakir el blenderı, 900 watt gücünde, 140 lira fiyatı. Sabun dispenseri, 25 lira. 30 bölmeli plastik kapaklı yumurta saklama kabı, 12 lira. Fırın tabağı tepsisi, 26 santim boyutunda, 25 lira. Dekoratif kaktüs çiçek rafı, 40 lira fiyatı. 12 parça manikür ve pedikür seti, toplam 20 lira fiyatı.
3 katlı patates ve soğan sepeti, 30 lira fiyatı. Damla kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 35 lira. Elektrikli granit döküm tencere, 145 lira. Şafır elektrikli su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 80 lira. Fakir yumurta pişirme makinesi, 119 lira. Raflı bez dolap, içerisinde 11 adet raf bulunmakta, 80 lira fiyatı. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, 24 lira. Kanatlı balkon çamaşır askılığı, 25 lira fiyatı. Pratik çekçekli cam silme aparatı, 13 lira fiyatı. Lavvira altılı reçellik kase takımı, toplam 11 lira. Ahşap merdane, tanesi 15 lira. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardağı takımı, toplam 45 lira. Mermer desenli yer sofrası, 60 lira fiyatı. Grundig saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 150 lira fiyatı. 3 parça bazlama tahtası seti, toplam 40 lira. Üçlü mermer desenli tava seti, toplam 60 lira. Dörtlü MDF zigon sehpa takımı, toplam 110 lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 40 lira. Okey takımı, 60 lira fiyatı. Üçlü çekmeceli ayakkabı kutusu, 40 lira. Koltuk tepsisi, 16 lira. Döküm ızgara tava, 25 santim boyutunda, 90 lira. Çok amaçlı ve raflı ayakkabı dolabı, 115 lira fiyatı. Tüm masası, 50 lira fiyatı. Dolap içi çift katlı organizer, 20 lira. Bambu kapaklı tereyağlık, 20 lira fiyatı. Oval konfeksiyon askılığı, 60 lira fiyatı. Emsan çelik düdüklü tencere, 10 litre kapasiteli, 130 lira. 4 yönlü rende, 10 lira. Taç çelik tencere, 30 santim boyutunda, 70 lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam 30 lira. Borosilikat cam sızdırmaz yağdanlık seti, ikisi bir arada toplam 35 lira. Bambu tepsili cam kahve fincan takımı, toplam 40 lira. Lava demir döküm tava, 20 santim boyutunda, 50 lira. Ahşap kapaklı ekmek kutusu, 45 lira fiyatı. Alüminyum baklava börek tepsisi, 20 lira. Ki bölmeli deterjan kutusu, 40 lira fiyatı. 22 parça kapaklı saklama kabı takımı, toplam 30 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.